Şarkı söyleyelim.
Hadi. Gel. Gel, gel, gel. Bak gel. Sana seni süsleyelim. Seni süsleyelim. <laughs> Evet. Her aşk için. <laughs> Bak oynuyorsun bak Allah. Yalla bina yallah. Ya habibi yallah.
Aa, mercimekten.
Hadi. Yalla bina yallah. Ya habibi yallah. Naferah min tul. Maşallah.
Ben bunu şey zannettim.
Ne zannettin söyle.
Böyle oturuş.
Ne arıyorsun? Bak o yukarıda. Alalım mı?
Aa, tüy.
Dur.
Aa.
Hedefimizdeki aksesuarlar alınıyor ve çok renkli ikinci performansımız için tüm şartlar yerine getiriliyor.
Bakayım. Vay.
Olduk mu? Olduk mu deli?
Olduk mu?
Deliler evine hoş geldin. Sinir krizinin eşiğindeki kadınlarız biz işte. <laughs> Anca böyle olurdu. Çantalarımızı da mı alsak elimize?
Ay, hangisini istiyorsan. Al bakalım.
Olmadı, bunu da takabilirim.
Gel. Bakayım. Hmm.
Basalım mı?
Bas.
Elini çek tatlım.
Ay neredeyim? <laughs> Yukarıdan tutalım be. Şöyle.
Artık böyleyim. Bundan sonra kuşunu böyle sunayım istiyorum.
Çok şahanesin.
Ayakkabılara bak ya. Ay ne güzel koruyor bir de bak. Oo.
Biraz açayım.
Kaç numaraya?
Yedi.
Aynıyız.
Tabii tabii. Onlar o kadar büyük göründüğüne bakma. Aslında tabii içinde bir sürü farklı şeyler de var.
Sahne.
Yer gök ayakkabı tabii.
Normal ama yani bu kadar. Of.
Kullandıklarımız, kullanmadıklarımız. Dur onu şöyle iteyim mi?
Bir kıyafeti kaç kere giyiyorsun? Ama gerçi her şeyde ayrı olduğu için.
Ben kıyafetlerimi uzun uzun giyebiliyorum. <laughs> Öyle diyeyim sana.
Wow. Kendin mi tasarlıyorsun Zeliha?
Kendim alıyorum, düzenliyorum.
Renge bak. Ay çok güzel renkmiş ya.
Tabii. Yani bunların çoğunu ben kendim hallettim.
Ah ah ah.
Mesela bu şöyle bir şey.
Bu da çok güzelmiş. Ay bayıldım.
Pırıltılar, pırıltılar.
Şuna bakabilir miyim?
Bak, al bakabilirsin tabii.
Ay çok güzelmiş bu ya. Baksana. La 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 la. La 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 la.
Bazen bunları oturup işliyorum.
Şaka.
Tabii tabii.
Aa, o da şovdan değil mi?
Evet. İşte şimdi şey <laughs> Black Widow.
Lady Macbeth.
Mahvetsin.
Gecelerin o şeytan gezgincisi.
Evet. Dur bir dakika, öyle olmadı o iş. Tak onu, tak. Başka bir şey yapacağız.
Şöyle yap.
Seni yok edeceğim.
Şöyle yap, şöyle, şöyle, şöyle. Şimdi ışıkları da <laughs> yanıyor bir de.
Seni mahvedeceğim.
<laughs> Allah senin canını almaya.
Seni geldiğin yere geri göndereceğim.
Buyurun, buyurun.
Dişlerimi de siyahlaştır. Şuradan da iki boynuz uzatabilirsiniz. Sıtkı'yla ikiniz el ele verin. Beni çirkinleştirin. Hadi hadi yapın yapın.
Şimdi ayakkabıları seviyorum. Değişik ayakkabıları seviyorum.
Ha bak bu da çekmeceli. Anne ben de bunu istiyorum. Hala yaptırmıyorsun ya. Annem eve gelmiyor ya.
Annesi. Niye?
Geziyor.
Evrim, anneni çekiştirmeyi bırak da buraya bak. Ama hemen uyaralım, sakın korkma.
Kedi. Ay korkarım ben o ne? Kız kulağı oynuyor. Gerçek mi o?
Gerçek tabii. Niki, Niki.
Yok be o ben gördüm kanyon. Aa. Kız gerçek mi?
Niki. Tabii tabii. Niki.
Annem.
Gel. Gel anne.
Ay benim yavrum. Aşkım. Ay canım aşık oluyorum ya ben.
Niki. Niki o.
Bu köpüşleri açıyor mu?
İkisi beraber yaşıyorlar.
Ay ne güzel, ben de eve gitmek istiyorum kocama. Patim var benim. Annem. Kokla beni kız.
Allah Allah.
Sen burada ne yapıyorsun canım?
Heh. Tabii bu ne diye merak ediyor şimdi bir sürü.
Sen ne kadar güzel. Boynun nerede senin için?
Burnu yok.
Adı ne bunun? Ay şey, cinsi ne cinsi?
Niki. Ee, Scottish Fold ama British e, olduğundan da şüpheleniyorum.
British Shorthair diye mi?
Biraz değişik. Her şey hepsinden şüpheleniyorum. Biraz karma bir kedi.
Annem, kulak, senin kulakların nerede?
Bak bunu da öptü, gördünüz mü?
Ben öperim.
Öptü, öptü vallahi öptü.
Öpeyim hepsini, öpeyim. Ağacıma çokalım hepsini.
Heh, hemen sıkılırız.
Ay ben onların... Ay kızımı özledim ya.
Hemen. Burada yaşıyoruz. Tamam yaşa sen orada otur. Bak neler var burada.
Ka Bakayım. Koru kafa. Wow. Sahnede bunların görseli ne güzel olur değil mi? Parlak parlak çok.
Tabii ben bunları parçalayan bir kadın sahnede bile, yani bunları çoğu zaman parçalanıyor, emin ol.
Ama dans ederken, zıplarken o...
Hoplayıp zıplarken gidiyor.
E normal.
Bu arada tabii bu ayakkabı temizleyiciler bu işe yarıyor.
Değil mi?
Bak. Oo.
Sıt ne bu? Ha kola, bileklik.
Dudaklar.
Doğudak. Oy çok güzelmiş bunlar.
Çok var da hangi birini çıkaracağımı bilemedim.
Ay insan gözüne alamıyor değil mi? Kitlendim valla, şöyle bakıyorum.
Bak, yıkılır.
Of of of. Aa bu bak bundan bende var. Buna benzeyen. Ha şundan şundan. Şunun sarısı.
Hmm.
Evet takıyorum arada.
Şöyle bir şey midir acaba?
Ha bunun uzunu işte böyle.
Ha tamam, okey.
Şunun ikilisi.
Hı hı.
Çok ama her şeyle de gidiyor.
Çok, çok güzel bir şey.
<laughs> Deli kızın bohçası yani. Deli kızın bohçası resmen.
Takılar ve rengarenk bileklikler çok güzel ama Evrim'in aklı hala yuvasına siperlenen sevimli kedicikte.
Gıcığım.
Niki, Niki, bir.
Kaç yaşındaydı? <gasps> Ceyda bebekçi.
Niki, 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 Niki.
Kısırlaştırdınız mı?
Hayır, henüz değil. Diyorlar ki çok çok koy, çok nadir bir kedi, yani kısırlaştırmayın diyorlar.
Koyayım mı? Yapmayın mı?
Çünkü bu bu kadar böyle hani alacalı bulacalı at.
Çiftleştir mi diyorlar? Böyle atayım mı içine?
Bir şey olmaz. <laughs> Alacalı bulacalı birini bulmak çok zor oluyormuş. Hani normalde mesela bunlar ya yani tek renk oluyormuş ama <laughs> işte bu.
Hmm.
Takıları toplayıp çekmecelerdeki yerleri de yerleştirdik. Bakalım şimdi sırada ne var?
Şimdi sen ne dedin bana bakayım?
Ne dedim?
Tırnaklar.
Aa, kirpik. Tırnak.
Kirpikler.
Of, hiç taktın mı böyle gerçekten?
Takmaz mıyım? Dur, hatta şurada başka tırnaklar da var.
Normalde mesela bugün çekim var. Hiç takmadın ama değil mi?
Yok.
Bıktığın için mi acaba?
Ee, herhalde belki de. Baksana.
Aa, otur bacım otur, çık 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 çık.
Otur. <laughs>
Of, bunları yapıyor musun sen?
Tabii tabii. Yani bunları mesela yurt dışından gittiğimde bunları topluyorum genelde. Size yüzük açayım.
Kımıl kımıl.
Hangi yüzüğü seçersiniz?
<gasps> Wow. Aa.
Evlenme teklif ediyorum diye.
Oho, şunu hemen sana veriyorum. Kendi yüzüğümü tut. Oho, hangisiyle başlasam? Aa, Türkan Sultan da var. Ay, parmaklarımız da aynı gibi.
Zeliha Sunal'ın Evrim Akın üzerinde başka başka deneme planları da var.
Saç için midir?
Hı hı.
Kafa için midir?
Kafa içindir.
Şunu çıkarayım.
Çıkar bakayım. Tabii bunu ben öyle bir...
Ah, acıdı, bir şey acıdı.
Dur, orada şeyi var onun.
Ha, şunu şöyle yapayım.
Tak onu. <laughs> Kendini görmen lazım.
Niye Japon istedim ya? Ay şunları da alır mısın? Şiştim.
Bir dakika, hayır.
Saint Petersburg'da gezdiğim zamanlarda ben böyle takacağım.
Öyle değil.
Anna Karenina ile buluştuk.
Hayır dedim, çıkar.
Onu buradan ben attırdım.
Bu renkli sohbeti atraksiyonlarla biraz daha hareketlendirme zamanı. Bakalım Evrim'in başına daha neler gelecek.
Şimdi hazır mısın? Yalla bina yallah.
Yallah Allah.
Ya habibi yallah.
Allah Allah. Ay ben onu biliyorum ya.
Naferah min tul.
Yüz peçesi mi neydi o mu?
Hayır. Del.
Maşallah.
Del. Del. Aslında çok şıktır. Ay dur pardon. <laughs> Yan şey yan taktım abi.
Eline ne geçirdiyse taktı bana.
Al.
Bakar mısın güzelliğe? Bakar mısınız güzelliğe? Bu kadar mı güzel olur? Yakışmadı mı? Bence çok yakıştı. Hadi bakalım kızım, oynuyoruz Emine. <laughs> Çok yakıştı. Hakikaten çok yakıştı.